Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili Koç burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle Ekim ayında sevgili Koç burçlarının hayatında neler cereyan edecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Beklentileriniz karşılanıyor mu? Neler yaşayacaksınız? Sizleri neler bekliyor? Bununla alakalı kahve falı açacağım sevgili Koç burçları. Efendim bunlar genel yorumlar. En net açılım kişiye özel açılımdır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz Şengül hizmete hazırdır sevgili arkadaşlarım. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Koç burçları. Efendim en net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi şöyle genel yorumumuza bir dönelim bakalım efendim. Çok kısmetlisiniz sevgili Koç burçları. Ekim ayı içerisinde bayağı bir kısmetlisiniz. Bakın dışarıya taşmış durumda. Yollarınızın biri biraz sıkıntılı çıkmış. Efendim biraz sıkıntılı çıkmış. Bir tanesi tertemiz, ferah bir şekilde. Bakın iş hayatıyla alakalı olabilir, sağlığınızla alakalı olabilir, e, aşk hayatınızla alakalı olabilir. Bayağı bir yolculuklarınız görülüyor. Yurt dışı, yurt içi, şehirler arası hiç fark etmiyor. Bayağı bir yolculuklarınız çıkmış ve bu yolculuklar sizlere oldukça da bereketli gelecek sevgili Koç burçları. Oldukça bereket katacaklar sizlere. Efendim bayağı bayağı bir kısmetlisiniz. Ekim ayı içerisinde yollarınız tertemiz ve siz ne yapıyorsunuz? Bakın ne kadar güzel. Nazarınızı az kalmış ama yani sizde üç boyutlu nazar varmıştı. İki tanesi gitmiş, bir tanesi kalmış ama bir tane de gitmek üzere gibi bir şey. Bayağı bir zorlamışsınız. Nazarınız çekinmiş sizden, çekinmiş. Bayağı bir çekiliyor, çekiliyor ama bir yerde de gölgesini bırakmış sizde. Bir miktarda gölgesi var bakın burada. Gölgesini bırakmış sevgili Koç burçları. Nazarınızı atın efendim. O sizde negatif elektriğe yol açmasın. Ayağınıza taş takılmasın. İşleriniz zorlanmasın. Siz de zorlanmayın sevgili Koç burçları. Üstüne de bir bardak su içtiğiniz takdirde zaten sıkıntıyı da e, negatif elektriği de nazarı da atlatacaksınız demektir. Hane içi aydınlık geliyor efendim. Göz aydınlığınız var. Göz aydınlığı gelecek. Muradınız var sizin. Atnalınız çıkmış çok güzel. Nazarın hemen üstünde atnalınız çıkmış sevgili Koç burçları.
Atnalı kolayla çıkmaz. Büyük bir murattır o sevgili arkadaşlarım. Atnalınız var. Çok güzel ev alabilirsiniz. Araba alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Arsa, dükkan gibi gayrimenkul e, verecek büyük şeyler alabilirsiniz sevgili Koç burçları. Sizinle alakalı murat, evlenebilirsiniz. Sevdiğiniz bir insana rastlayabilirsiniz. Sevdiğiniz insandan hoşlandığınız, etkilendiğiniz insandan evet cevabı alabilirsiniz sevgili Koç burçları. Bu da bir murattır sevgili arkadaşlarım. Veya bekarsanız ne bileyim yolunuza yeni bir kısmet çıkabilir. Biraz böyle kaba, anlayın yani, cüzdanı kalın efendim, kısmet yolunuza çıkabilir. Gayrimenkulü fazla kısmetler yolunuza çıkabilir. Güzel işi olan, sağlam işi olan kısmetler yolunuza çıkabilir. Bu da bir murattır sevgili arkadaşlarım. Atnalınız çıkmış. Bayağı bir muradınız var. Murada da ereceksiniz. O murat boşuna çıkmamış. Muradınız dahi e, sıkıntısını geride bırakmış. Sıkıntıyı geride bırakmış. Bayağı bir tertemiz bir vaziyette çıkmış. Yollarınız tertemiz sevgili Koç burçları. Yollarınız tertemiz. Bir tane de soru işaretiniz çıkmış efendim. Bir şeyler gizemde olabilir. Büyük balıklarınız var. Hayatınızla alakalı isteğiniz her neyse bununla alakalı biraz bir şeyler gizemde olabilir. Ekim ayı içerisinde. Evet, biraz gizemde olabilir. Hemen aydınlanmayabilir. Hatta bir küçük at nalınız daha çıkmış. Bayağı bir şanslısınız. Muradınız var. Muradınız her neyse muradınız gerçekleşecek. Sevgili Koç burçları çok güzel iş hayatınızla alakalı olabilir. Aşk hayatınızla alakalı olabilir efendim. Sağlığınızla alakalı olabilir. Murada ereceksiniz. Çok kısmetlisiniz. Bolca balıklarınız çıkmış. Bayağı bir gel gitleriniz var sevgili Koç burçları. Elinize girecek, çıkacak ödemeleriniz var sevgili arkadaşlarım. Burada hamile bayanlar da çıkmış. Çok güzel. Güzel bebekler dünyaya getireceksiniz. İkiz bebeği olanlar merak ediyorlar acaba cinsiyeti nedir? İki tane kız görülüyor. Benim gördüğüm iki tane kız çocuğu. Çok güzel de çocuklarınızı dünyaya getireceksiniz sevgili Koç burçları. Merak edenler, adında E, H harfi olanlar, H harfi, Y harfi olanlar erken zirveyi yapıyorlar. Sıkıntıları geride bırakacaklar. Ekim ayı içerisinde sıkıntıları geride bırakıp erken zirve yapacaksınız. Sevgili Koç burcunun H ve Y harfinde olanlar, İ harfleriniz dikey bir vaziyeti aldı alıyor efendim. Murada ereceksiniz. Beklentileriniz karşılanıyor. Güzel temiz yere doğru gideceksiniz. Beklemede olanlarınız var. Adında Z harfi olanlar Yurt dışı seyahatleriniz olabilir, şehir içi seyahatleriniz olabilir. Tertemiz gideceksiniz, tertemiz geleceksiniz. Bolca da evlilikleriniz çıkmış Ekim ayı içerisinde sevgili Koç burçlarının bolca da evlilikleri çıkmış. Kurtçuklarınız da bayağı bir küçük küçükler ama dip kısımda kurtçuklarınız da çıkmış sevgili Koç burçları. Küçük de bir kalbiniz çıkmış. Temiz yerden güzel haberler alabilirsiniz. Kalple alakalı, aşk hayatınızla alakalı güzel temiz haberler alabilirsiniz sevgili Koç burçları. Küçük küçük de kurtçuklarınız var efendim. Bu küçük kurtçuklar da sizin hedeflerinizin, e, ideallerinizin peşinden koştuğunuzu, asla bir şekilde yılmayıp peşini bırakmayacağınızı, bir şekilde yükselişe geçeceğinizin göstergesidir. Sağlık olarak fena değilsiniz. İyi görülüyorsunuz efendim. Pandemiye dikkat edin. Arada mesafe bıraktığınız süreçte iyi görülüyorsunuz. Sağlıklısınız, fena değil, güzel. Bolca da yürüyüşleriniz çıkmış. Yürüyüş yapan Koç burçları var. İyi görülüyorsunuz sevgili arkadaşlarım. Ekim ayı içerisinde oldukça kısmetlisiniz sevgili Koç burçları. Şöyle bir bakalım. Biraz aile içi sıkıntı yapmış olanlar var. Bayağı bir bunaltmışlar sizleri sevgili Koç burçları. Bazılarınız tabii, hepinize söylemiyorum efendim. Sizi bayağı bir bunaltmışlar. Bakın burada bayağı bir kalın sıkıntınız çıkmış ama şansınız da var sizin. Aile içi şansınız da var. Adında L harfi olanlar, Ş harfi olanlar, yine Y harfi olanlar tepe taklak olmuşlar. Hane içinde Ş'ler iyi duruyor da biraz L harfi, adında L harfi olanlar sıkıntı içindeler. Efendim yedi hafta sonrasında aile içi sıkıntılarınız her neyse bunları atlatacaksınız sevgili Koç burçları. Mahkeme gibi durumlarınız var ise oralarda e, güzel haberler alabilirsiniz. O kısımlarda mahkeme gibi, evet, hukuk yoluyla alakalı sıkıntılarınız var ise güzel haberler alabilirsiniz. Sizin e, yararınıza ilerlediğini görebilirsiniz sevgili Koç burçları. Sağlıklı, neşeli, huzurlu bir şekilde geçireceksiniz. Adında T harfi olanlar güzel bir şekilde feraha doğru gidiyorsunuz. Aile içi sıkıntıları atlatıyorsunuz. Ş harfi olanlar siz de aynı şekliyle sıkıntılarınızı atlatacaksınız. Her ne sıkıntınız var ise bolca kuşlarınız çıkmış. Bolca haberler alacaksınız. Güzel haberler alacaksınız sevgili Koç burçları. Diyelim ki efendim e, Ekim ayı içerisinde elinize bir fırsat geçti. Bu fırsatı değerlendirebilecek misiniz? Şöyle bir bakalım. Evet, oo, hem de nasıl uzadı uzadıya acayip derecede değerlendiriyorsunuz. Sevgili Koç burçları, elinize fırsat geçmeye görsün efendim. Fırsatı hemencik değerlendireceksiniz. Sevgili Koç burçları, çok güzel fırsatlar kaçmayacak elinizden. Değişimler gelecek bolca. Evet sevgili Koç burçlarına Ekim ayı içerisinde beklentileriniz de karşılanıyor efendim.
Biraz beklemede olan koçlar var ama iş hayatıyla alakalı bekliyorsunuz efendim ama devrilmiş hiçbir şey yok. Biraz canlılık gelecek sizlere. Beklerken canlılık gelecek. Yine beklemedesiniz iş hayatınızla alakalı ama bir şeyler de uzanacak. Size bir şeyler de uzanacak. Gördüğünüz gibi para akımlarını görüyorsunuz. İş hayatınızla alakalı murada ereceksiniz sevgili koç burçları. Efendim aşk hayatıyla alakalı biraz ikilemde olabilirsiniz sevgili koçlar. Biraz ikilemde olabilirsiniz. Daha sonra güçlü bir şekilde kendinize çekeceksiniz. Sabırla yapacaksınız bunu sevgili koç burçları. Efendim sabırla çekeceksiniz güzellikleri kendinize. Sağlıkta manevi destek görebilirsiniz. Maceraya atılabilirsiniz. Eğer ameliyat gibi durumlarınız var ise bir anda ameliyat kararı alabilirsiniz sevgili koç burçları. Ardından da zaten yeşermeleriniz gelecek. Hayal kırıklığından kurtulacaksınız. Efendim murada doğru gideceksiniz. Mutluluğa doğru gideceksiniz. Ne diyor melekler? Sana yardım ediyoruz diyorlar sevgili koç burçlarına. Yalnız değilsin. Bunun farkına var. Biz meleklerine güven diyor melekler sevgili koç burçlarına. Efendim bunlar tabii ki genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili koç burçları. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır. Hangisini dilerseniz efendim Şengül hazırdır. Efendim sizlerden şöyle bir diyelim, e, özel açılım için kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız sizleri özel açılıma bekliyorum efendim. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.